Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizler için Özçivitler ailesinin şoplu fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizler için her gün kanalımda yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım kanalımdan memnunsunuzdur. Arkadaşlar, sizler için düzenlediğim bu videoyu beğenirsiniz umarım. Sizler için Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in de oğlu Karan ile birlikte fotoğraflarını da yaptım. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.